Şu an 4 boşaldım. 4'e düşürelim. Hafif gaz veriyorum. Küp 4'e geçiyor. Boşalalım. Biraz devresi battığımda 3'e geçiyor. Mesela 60 km hızla gidiyorum. 2'ye alabilir miyiz? Deneyelim. Boşaldık. Biraz gaz veriyorum. 2'ye de geçiyor. Şimdi 1'e de nasıl alıyor onu da göstereceğim. 1'e nasıl alınır? Bugün sizlere debriyaja basmadan vites nasıl atılır onu göstereceğim. Ve manuel şanzımanın çalışma prensibi nedir? Dişliler nasıl birbirine geçer? Biraz onlardan bahsedeceğim. Şimdi aracımızı çalıştıralım. Aracımıza marş yaptıktan sonra motorumuz boş halde dönmeye başlıyor. Ve gaza bastığımızda motorun dönme hızı, buradaki devir arttıkça çalışma hızı da artıyor. Ve bu dönme motorun çalışmadaki gücünün arabayı hareket haline geçirebilmesi için şanzıman ve diferansiyel ve aks bağlantısı tekerlere iletiyor. Şanzıman burada motordan gelen gücü tekerlere iletmek için bir araç olarak kullanılıyor. Şu an araç çalıştı ve dönmeye başladı. Debriyaja basmadığımda şanzıman da şu an dönüyor. Motordan gelen güçle. Motora bastığımda, gaza bastığımda motordaki dönme hızı şanzımanın dişleriyle beraber dönüyor. Ne zaman debriyaja basarsam motor gücünü şanzımandan ayırıyor ve dişleri boşa çıkarıyor ve durduruyor. Durdurduğu zaman ben vitesi rahatça istediğim konuma alabiliyorum burada gördüğünüz gibi. Ama şu an debriyajı çektim. Motor kendinden gelen gücü şanzıman aktarıyor. Şu an şanzıman içindeki dişler dönüyor. Ben bunu debriyajı ayırmadan bastığımda vites dişleri birbirine sürtecek ve zarar görecek. Şimdi biz debriyaja basmadan, zarar vermeden, şanzıman zarar vermeden nasıl vites atarız? Ben size onu göstereceğim. Ben göstereyim. Birinci viteste gidiyoruz. Biraz hızlanalım. Tak 2'ye geçti. Debriyaja basmıyorum hiçbir şekilde. Debriyajı kullanmıyorum. Gidelim. Biraz hızlanalım. Hızımız 30, 35, 40. Şu an 3 attım. Ve hiçbir şekilde zorlanmadan vites geçiyor. Bunu şimdi daha detaylı şuradaki yolda göstereceğim size. Şu an ikinci viteste gidiyoruz. Mesela ben şu an ikinci viteste gidiyorsam 40 km hızla. Bunu 3'e attığımda şu an devrim 2500 civarı ve 40 km hızla gidiyorum. 3'e attığımda vitesi 3'e geçirdiğimde devrimiz kaç olması gerekiyor? 1500 civarı. Bunu şu an sallıyorum. Şu an gidiyorum. Attım.
Bak bu şekilde geçti. Eğer kaçırırsak, atamazsak tekrar gazla verip o deviri dengeleyip yani motorun dönme hızıyla şanzımandaki dişlerin dönme hızını eşitleyip tak diye şanzımanı geçirebiliyoruz, vitesi geçirebiliyoruz. Şimdi 3. viteste 50 km hızla 2000'de gidiyorum ve 4'e atacağım. Ayağım sabit yukarıda, basmıyorum. Ve 4'e geçti gördüğünüz gibi. Biraz daha hızlanalım, 5'e atalım. Evet, şu an geçmedi. Deviri kaçırdı. Gene debriyajı kullanmıyorum. Şöyle ara gaz veriyorum. Biraz düşürüyorum. Bak geçti. Devirle alakalı bir şey. Yani motorun dönme hızıyla şanzımanın dönme hızını eşitliyoruz. Dişler birbirine çatmadan giriyor. Bunu yaparken araç ne yokuş çıkıyor olması gerekiyor ya da yokuştan hızlı bir şekilde inmemesi gerekiyor. Araç biraz rahat hareket eder yolda yapılması gerekiyor. Bunu bu şekilde yaparsak daha kolay geçirebiliriz vitesleri. Zaten şanzıman bu şekilde giderken hiçbir şey basmadan boşa alabiliriz. Bu zaten çok rahat bir şekilde geçiyor. Siz de deneyip görebilirsiniz. Düşürmek nasıl olacak? Biraz yavaşladık mesela. Diyelim ki 50 ile gidiyoruz. Kaç? 4 almamız gerekiyor. Devirleyip, ben devirle destekleyip aradaki hızı dönme hızını eşitleyip alabiliyorum. 3'e ineceğiz. Frene basıyorum hafif. Boşa aldım. Biraz gaz veriyorum. Gene alıyor bu şekilde. Şimdi biz bunu gider harekette yapabiliyoruz. Ama debriyaj halatımız koptu. Vitesi hiçbir şekilde mesela boşta arabayı çalıştırdık. Bire nasıl sokacağız? Sokamayız. Bunu da şöyle göstereceğim. Şu an şurada gölgeye girelim. Şu an boşta. Arabamızı stop edelim. Diğer 2, 3, 4, 5'i hareket halinde gösterdik. Ama birinci vitesi nasıl alacağız? Araba durur bir vaziyette çalışıyor. Nasıl alacağız? Alamayız. Ya yokuş aşağıdan arabayı salmamız gerekiyor. Biraz ivmelendirmemiz gerekiyor. 10-15-20 kilometreye girip devirimizi biraz arttırıp öyle bir almamız gerekiyor. Eğer hiçbir şekilde arabayı hareket ettiremiyorsak, düz bir yerdeyse vitesimizi biri alıyoruz. Yani debriyaja basmadan biri alabiliyorsak biri alıyoruz şöyle. Açıyoruz. Ve marş yapıyoruz şu şekilde. Bak bu şekilde araba çalıştı ve gidiyor. 2'ye aldık. Debriyajı hiçbir şekilde kullanmıyorum. 3'e aldık. 4'e aldık.
5'e geçiremedik. Neden? Devrimiz bir anda düştü. Aradaki hızı eşitleyemediğimiz için yakalayamadık. Şu an 70 km hızla gidiyorum ve gazı verdim. Çok rahat bir şekilde geçti. Eğer aradaki hızı eşitlemeyi motordaki dönme hızıyla şanzımandaki dönme hızını eşitleyemezsek zarar veririz dişlere. Bu tabi zor durumda kaldığımızda kullanılabilecek bir yöntem. Normalde bu şekilde tabii ki vitesler atmıyoruz. Tabii ki en sağlıklı bir şekilde balatayla ayırıp o şekilde motordan gelen gücü şanzımana aktarmamız gerekiyor. Bu söylediğim şey sadece ekstrem durumlarda yapamamız, bilmemiz, bir köşede aklımızın köşesinde durup zor kaldığımız zamanlarda kullanabilmek için geçerli. Şu an 4 boşaldım. 4'e düşürelim. Hafif gaz veriyorum. Küp 4'e geçiyor. Boşalalım. Biraz devrimizi battığımda 3'e geçiyor. Mesela 60 km hızla gidiyorum. 2'ye alabilir miyiz? Deneyelim. Boşaldık. Biraz biraz gaz veriyorum. 2'ye de geçiyor. Şimdi 1'e de nasıl alıyor onu da göstereceğim. 1'e nasıl alınır? Biraz hızımız düşsün. 40 kilometrede gidiyoruz şu an. 20'lere falan düşsün. Şu an yavaşlıyoruz. Biraz hızlanalım. Şöyle boşalalım. Hatta frenleyeyim ben şöyle. Hiç debriyaj kullanmıyorum şu an. Boşaldık. Gaza basıyoruz. Şuradan döneceğiz mesela. Şöyle dönüyoruz. Tekrar gazımızı veriyoruz. Zaten boşaltmakta hiçbir sıkıntı yok. O çok kolay atabilirsiniz zaten. Göstereceğim şey bu kadar. Burada balata ne görevi görüyor? Ben debriyaja bastığımda ayırıyor dişlileri. Şanzımanın dönmesini durduruyor. Durdurduğu için ben rahat olarak vitesi istediğim dişliye mili geçirebiliyorum. Ama debriyajı bıraktığımda şu an şanzıman dişleri de motorun devir hızıyla beraber dönmeye başlıyor. Döndüğü için de sokamıyorum. Biz sadece buradan boşta gaz vererek aracın gittiği hızdaki devrini atmak istediğimiz vitesteki devriyle eşitlemeye çalışıyoruz. Örneğin 3. viteste 60 km hızla 3000 devirde gidiyorsa, 4. vites attığımızda 1700-1800 devirde tekabül ediyorsa devrimiz oraya düştüğünde 4. vitese atabiliyoruz. Bunu yapabilmek için aracınızı biraz tanıyor olmamız gerekiyor. Devir aralıklarını bilmeniz gerekiyor. O şekilde yapabilirsiniz. Örnekte olduğu gibi.
Örneğin heel and toe yaparken de araç arkadan itiş bir araç gidip boşa alırken, vitesi küçültürken gaz vermemeleri sebebi motorun, aracın dönme hızıyla düşürdüğümüz vitesteki hız eşit olmayınca motor freni yapacağı için, kasacağı için tekerleri kilitlemesin diye heel and toe yaparlar. Prensip aşağı yukarı aynı. Değişen bir şey yok. Biz de burada boştayken gazımızı dengeliyoruz. Araç kendisi ne öne yığılacak ne başını kaldıracak şekilde anormal bir hareket yapmaması için dişleri o şekilde geçirmiş oluyoruz. Benim bahsedeceğim bu kadar. Kanalı beğenip abone olursanız sevinirim. Diğer testlerde ve böyle teknik bilgilerde görüşmek üzere.